Buraya kadar buzağımız sağlıklı bir şekilde dünyaya geldi. Göbek kordonu dezenfeksiyonunu yaptık. Ona hızlı bir şekilde yeterli miktarda ve kalitede ağız sütü verdik ve gayet keyfi yerinde. Artık onu nerede barındıracağız? Bu konu gündemde. Ee, bakım konusuna geldiğimizde barındırmada buzağılarımızın süt içtiği dönemde bireysel olarak ayrı ayrı barınmasını istiyoruz. Çünkü birlikte barındırmalarda buzağılarımızı sürekli emme refleksi olduğu için birbirlerine emme durumuyla karşılaşılabilir ve birbirlerini emme durumunda da ortamdaki bakterileri ağız yoluyla vücutlarına alıyor ve kendilerini hasta yapıyor olabilirler. O yüzden bireysel barındırma süt içtiği dönemde tercih edilmeli. Yine buzağımızın altı kuru ve temiz olmalı, bol altlık bulunmalı, barınağı havadar ve korunaklı olmalı. Burada bol altlık konusu üzerinde biraz duralım. Bol altlıktan kastımız ne? Yeterli altlık ne demek? Bunu konuşalım. Üstte gördüğünüz yatan, samanlar üzerinde yatan bir buzağı görüyorsunuz. Bol altlık dediğimizde buzağımız yattığında fotoğraftaki gibi ayaklarının görünmüyor olması gerekiyor yattığı durumda. Burada çok güzel bir fotoğraf örneği var. Yani sizin de buzağınız yere yattığında ayakları fotoğrafta olduğu gibi görünmüyorsa onun altında yeteri kadar altlık var demektir. Dediğimiz gibi bu altlıklar sık sık değiştirilmeli, kuru olmalı, temiz olmalı. E, buzağılarımız dışarıdan gelecek herhangi bir canlıya karşı koruma altında bulunmalı. Havadar olmalı ancak buzağımız e, hava akımının olduğu alanlarda tutulmamalı. Çünkü biliyorsunuz böyle durumlarda e, hasta oluyorlar, üşüyorlar. Bu konulara dikkat edilmeli. İkinci bir konu ise bakımda besleme gereçlerinin temizliği. Buzağlarımızı biberonlarla olsun, süt kovalarıyla olsun, ne ile besliyorsak besleyelim tertemiz olmalı. Biberonların her emzirmeden sonra, süt içirmeden sonra yıkanması, fotoğrafta gördüğünüz gibi bir sonraki besleme dönemine kadar içlerinin kuru olması, kurutulması gerekiyor. Bunun için alt tarafta gördüğünüz bir gibi bir düzenek hazırlayabilirsiniz. Yıkadığınız biberonlarınızın kuruması için bu şekilde tutabilirsiniz. Yine yemlikler ve sulukların temizliği çok önemli. Yemliklerin ve sulukların e, en azından günde bir kere, gerekiyorsa özellikle suluklarda her kirlendiğinde temizliyor olmamız çok önemli bir konu. Yoksa temizlenmeyen, hijyenin sağlanmadığı ve buzağımızın ağzıyla burnuyla değdiği, yattığı, bulunduğu her ortamdan buzağımızı onu hasta edecek, belki de onun ölümüne sebep olacak mikropların geçeceğini unutmayalım. Bu yüzden de hijyene dikkat edelim.